Hepinize merhaba.
25.
Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynuyoruz.
Sevcan 32.
Hadi geçelim. İyi seyirler.
Dilara 25.
Ay canım, iyi gelmişiz.
25 mi?
Evet, hadi gel girelim.
Nasıl oluyor ya? Selim de değiştirdim.
Merhaba.
Bir sorun mu var kızlar?
Yok hocam, her şey yolunda.
İki bilet alabilir miyiz?
Siz Selin'in notunu açıklayınca moralimiz daha da
Tabii. Bilet galiba yok. Ha doğru, bitti.
Ve son olarak da Selin 84.
Siz bedava içeri alabiliriz. Ben açayım kapıyı.
Ne?
Çık çık. Hemen girin de kapanmasın.
Kaç?
Heh.
84.
Tamam, girdik.
Ama nasıl olur?
Gel canım, oturalım.
Dilara, bana söylemek istediğin bir şey var mı? Sen kağıtları değiştir dedin, ben de değiştirdim işte. Peki değiştirdiğin kağıda ne yazdın?
Oturduğumuz iyi oldu.
Cevapları.
Yani.
Salaksın sen Dilara, salak. Yemin ediyorum beyni kulaklarından akıyor, o kadar salak. Bir de sınavım kötü geçti diyorsun. Yani iyi geçse ne olacak ki millet? Ya Leyla çok kötü geçti sınavım.
Şurada piknik yerinde oturalım.
Ne olacağını ben mümkün değil ki.
Gel, orada açık komple.
Beklediğinden daha düşük not aldığını düşünen varsa kağıtlarına bakabilir.
Hocam ben kağıdıma bakmak istiyorum.
Gel otur şöyle.
Selin ne yapıyorsun?
Ben de.
Sorun nedir senin?
Ben bu notu hak etmedim. Terbiyesize bak ya.
Hop.
Koskoca Dilara 84 almış, hala terbiyesizlik yapıyor, notu beğenmiyor.
Ben bir şey alerjim var.
Kağıdını iyice okudum senin.
İyi, ben seninkini de yedim.
Hatta not verirken cömert davrandığımı bile söyleyebilirim.
Ben suyu var falan.
Cevapların doğru. Üstelik verdiğin örnekleri de çok doğru. Biraz çocuksu ama doğru örneklerle vermişsin soruların cevaplarını.
Ama hocam bu mümkün değil ki. Benim sınavım çok kötü geçmişti.
Böyle bir şey nasıl olur?
O kağıt benim hocam. O notu ben hak ediyorum. Selin'in kağıdını değiştirdim. Ne yaptın sen? Bravo Dilara'cığım, halk kahramanı oldun.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Like like like, görüşürüz.
Doğru cevaplar.